Bakın koskoca bir Ramazan'da cahiller yüzünden, eğitimsiz adamlar yüzünden, bilgisiz adamlar yüzünden, sahte adamlar yüzünden bir Ramazan boyu şeriata resmen küfrettiler. Kahrolsun şeriat diye sokaklarda bağırdılar mı, bağırmadılar mı? Bu ne cehalet ya, bu ne rezalet. Şeriat dediğiniz vallahi Kur'an'dan ayrı bir şey değil. İslam'ın da Allah'ı Allah'tır, şeriatın da Allah'ı Allah'tır. Hz. Muhammed Mustafa şeriatın peygamberidir. Ona sokak sokak küfrettiler, ona sokak sokak saldırdılar. Böyle millet olmaz, böyle memleket, böyle basın, böyle yayın, böyle medya olmaz. Böyle yönetim, böyle eğitim olmaz. İşte yarın şimdi bir ayet-i kerime okuyacağım ve yarın huzur-u ilahide hepinizi sorumlu tutacağım. Elinizde kalem kağıt varsa yazarak, hafızanız kuvvetliyse kafanızda tutarak lütfen zapt edin. Kur'an-ı Kerim'de Casiye adında bir sure var. Casiye. Kur'ani bir kelime. Casiye surenin adı. Casiye suresinin 18 numaralı ayetini okuyorum. Yarın huzur ilahide Timurtaş Hoca kürsüde bize şeriatın ne olduğunu anlatmadı demeyeceksiniz. Ayetle söylüyorum. Şahıs olarak kendi kafamdan, kendi havamdan söylemiyorum. Ayeti okuyorum. Ayet Kur'an'ın Casiye suresinin 18 numaralı ayetidir. Lütfen yazın, lütfen tutun. İşte Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki: "Sümme cealnâke alâ şeriatin minel emri fettebi'hâ ve lâ tettebi' ehvâ'ellezîne lâ ya'lemûn." Casiye 18. ayet. Rabbimiz, Mevlamız Hazreti Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki: "Sümme cealnâke alâ şeriatin." Habibim, Resulüm Muhammed Mustafa'm. Aynen böyle. Biz azimüşşan diyor Cenab-ı Hak, seni şeriatın başına memur tayin ettik. Sen bir şeriatın memurusun. Bakın, cealnâke alâ şeriatin. Açın tefsiri okuyun. Aynen şöyle diyor. Sümme cealnâke me'mûren alâ şeriatin. Sen şeriatın memurusun. Şeriatın hükümlerini uygulamaya memursun. Fettebi'ha, o şeriata uy. Ve la tettebi' ehvâ'ellezîne lâ ya'lemun. Zalimlerin, cahillerin, bilmezlerin arzularına, hükümlerine, isteklerine sakın tabi olma. O halde açıkça buradan söylüyorum. Kahrolsun şeriat diye bağıran bir insan, vallahi Hazreti Muhammed'e kahrolsun diyor, İslam'a diyor, Kur'an'a diyor, Muhammed Mustafa'ya bunu söylüyor. Cehalet var, yanlışlık var, yanlış eğitim var. Yeryüzünde 200 küsur millet var. Hangi milletin caddesinde kahrolsun şeriat kelimesini işitebiliyorsunuz? %99'u Müslüman olan bir ülkede bu kelime konuşulur mu? Böyle söylenir mi? Böyle bağırılır mı? Adam Allah'tan korkar. Sümme cealnâke alâ şeriatin. Bak Kur'an'da geçen bir kelime bu. Kur'an'a saldırıyorsun. Kur'an kahrolsun diyorsun. Farkında mısın? Farkında değil misin?
Ama bunun yanında bir takım cahil arkadaşlarımızın, cahil Müslüman kişilerin de sebep olduğu olayları unutmamak lazım. Sebep olmak da aynen sorumluluğu gerektirir. Bir kimsenin günah işlemesine sebep olması da Allah tarafından yasaklanmıştır. Bakın bir ayet daha okuyayım. Önümde Kur'an-ı Kerim açık. Ayeti okuyorum. Ayet-i Kerime En'am suresinin 108. ayeti. 108 numaralı ayet okuyorum. Ve la tesubbüllezine yed'ûne min dûnillah. Ayete bakınız. Ve la tesubbu Arapça. Türkçesi aynen şöyle. Ve la tesubbu, sövmeyiniz, hakaret etmeyiniz. Keşke elinizde bir kalem, bir de defter olsaydı da şu ayetleri yazsaydınız da vaazdan sonra, akşam eve gittikten sonra bu ayetlerin tefsirini Kur'an tercümesinden, Kur'an tefsirini keşke okuyabilseydiniz. Bizde araştırma hevesi yok. Bizde okuma arzusu yok. Araştırma arzusu yok. Dinimizi, inancımızı kitaptan, sünnetten okuma isteği yok. Felaket. Ve la tesubbu, sövmeyin, hakaret etmeyin diyor Cenab-ı Hak. Neye? Kime? Devam ediyor. Ellezine yed'ûne min dunillahi. Allah'ı bırakıp da Allah'tan başka putlara, eşyalara, tapanlara, tapınaklarına, putlarına sakın hakaret etmeyiniz. Puta tapanların putlarına hakaret etmeyiniz. İslam'dan başka milletlerin, Müslümanlardan başka dinlere, inançlara mensup olan insanların taptıkları şeylere, putlarına, tapınaklarına, kutsallarına sakın hakaret etmeyin. Şu ayete bakın Allah. Kur'an'dan okuyorum. Ne olur hakaret ederseniz devam ediyor. فَيَسُبُّ اللّٰهَ عَدْوًا بِغَيْرِ ilim. O Allah'tan başka putlara tapanların putuna söverseniz, putlarına hakaret ederseniz <clears throat> onlar da sizin Allah'ınıza küfrederler diyor. Onlar da sizin dininize saldırır. Onlara hakaret etmeyin ki onlar da sizin dininize, şeriatınıza, kutsal kabul ettiğiniz değerlere küfretmesinler. Sebep olmayın diyor Cenab-ı Hak. Bu cehaletle oluyor tabii. Bir Müslümanın kabul etmesi mümkün olmayan bir numaralı hadise cehalettir. Müslüman cehaleti kabul edemez. Müslüman cahilliği kabul edemez. Belki Müslüman her şey olabilir ama cahil olamaz. Düşünün, sırf ben İslami açıdan meseleyi söylüyorum. Sincan Belediye Başkanı yaptığı konuşmada, Kudüs gecesinde yaptığı konuşmada bizzat ağzıyla, kendi lisanıyla söylediği şu sözü defalarca dinlediniz, dinledik, takip ettik. Ne diyor arkadaşımız? Vallahi şöyle söylüyor. Bu laik insanları diyor, laikliği benimseyenleri yere yatıracağız. Yere yatıracağız laikleri. Ellerini kollarını bağlayacağız. Bu laiklere kalçalarından şeriatı enjekte edeceğiz diyor. Kalçalarından onlara şeriat vereceğiz. Bir de cahil kardeşim, hiç kalçadan şeriat verilir mi? Şeriat kafaya hitap eder, akla hitap eder. Bu yanlış söz, cahil söz, eksik söz. Bakın ne fitnelere, ne fesatlara meydan verdi. Cehalet ne kötü bir şey. İslam'ı bilmemek ne kötü bir şey.
İnsanları zorla, cebirle, yere yatırarak, ellerini kollarını bağlayarak insanları Müslüman yapamazsınız. Zorla Müslüman olunmaz. Bu Kur'an'a aykırıdır. Muhammed Mustafa'ya aykırıdır. İşte ayet burada. Hemen bir ayet daha okuyayım. Elinizde kalem kağıt varsa lütfen yazın. Vallahi söylüyorum. Bakınız Yunus suresinin 99. ayetini okuyorum. Bunu okuyup keseceğim, uzatmayacağım. Yunus suresinin 99. ayetini okuyorum. وَلَوْ شَاءَ رَبُّكَ لَآمَنَ مَنْ فِي الْأَرْضِ كُلُّهُمْ جَمِيعًا. Eğer Allah mecbur etseydi yeryüzündeki bütün insanlar inanmak zorunda kalırdı. Allah inanmayı icbar etmemiş. İnsanların seçimine, insanların özgürlüğüne, inanmayı insanların iradesine bırakmış. Özgür iradesiyle iman ederse iman sayılır. Baskıyla, tehditle, elini kolunu bağlayarak, şırıngayla kimse Müslüman edilemez. Bu İslam'a aykırıdır. Ayeti devam ettiriyorum. Efe ente tukrihun nase hatta yekunu müminin. İnsanlar mümin olsun diye insanları zorlamaya ne hakkın var ey Muhammed Mustafa? Ne hakkın var zorlamaya diyor. Cenab-ı Hak peygambere muazzam çıkışıyor. Ey Habibim, sen insanlar mümin olsun diye kimi zorlamaya hakkın var? Böyle bir hakka sahip değilsin. Yunus suresi 99. ayeti. Allah aşkına gidin okuyun. Hepsi Kur'an'da var. Hepsi Kur'an'da açıklanmış bunların. Ama görülüyor ki Kur'an'ı bilmeyen adam belediye başkanı oldu mu felaket oluyor. Kur'an'ı bilmeyen adam cumhurbaşkanı oldu mu felaket oluyor. Kur'an'ı bilmeyen adam ne olursa olsun beş para etmiyor. Allah cümlemizi Kur'an'a göre yaşamaya muvaffak eylesin. Ramazan boyu çok yoğun şekilde konuşmalar, sohbetlerde bulunduk. Geceleri sohbet, gündüzleri konuşma, vaaz, irşat, ders. Harıl harıl günde 2 sefer, 3 sefer, bazen 4 sefer konuşma yapa yapa ses tellerimiz oldukça hırpalandı. Boğazım şu anda tamamen yara gibi. Duanızı bekliyorum. İnşallah Allah nasip ederse ömrümüz oldukça, nefesimiz çıktıkça, soluğumuz çıktıkça Kur'an'ı ve sünneti anlatmaya devam edeceğiz. Nasip olursa önümüzdeki cuma günü Hasan Gümüşoğlu kardeşimiz buraya gelecek.